Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle beraber makineyi göstereceğim yine. Arkadaşlar bakın, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dörde kadar düşüyor. Bugün ikinci günü arkadaşlar. Detaylı göstereyim. Böyle bir şey yapmışlar arkadaşlar, bakın. Öyle kablola kablola bir şey yapmışlar. Üçlüye bunu takıyorsun arkadaşlar. Çalışıyor. Öyle böyle. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle takılıyor. Görünüyor arkadaşlar. Bakın. Birazdan ışıklar yanacak arkadaşlar. Yanıp yanıp sönüyor ha. Bakın. Öyle yanıp yanıp sönüyor. Bu arada yarın tavukları çekeceğim arkadaşlar, bu arada yarın. Çekebilirsem çekeceğim. Bunların çıktığı günde çekeceğim arkadaşlar size. Peki arkadaşlar, size bir soru soracağım. Sayabiliyorsanız say. Bakın bura böyle. Şurada şöyle. Toplam burada kaç yumurta var arkadaşlar? Siz sayın ve yoruma düşün. Bekliyorum. Böyle bir mekanizma kaç paraya, kaç kaymaya yapılır arkadaşlar, bakın. Bana söyleyin. Elinde civciv kafesi olan varsa hediye etmek ise hediyeleri kabul ederiz arkadaşlar. Ah, yanlış yine. Bakın arkadaşlar, böyle baklanmış, böyle bir sistem oluşmuş. Görüyorsunuz vidaları, vidaları detaylı bir şekilde. Buradaki vidaları. Bakın arkadaşlar. Böyle bir şey. Böyle bir sistem oluşmuş. Arkadaşlar bakın. Öyle böyle bir sistem, kablolarını kabloları böyle yerine. Tamam, bakın. Bu üç şeyde bunu arkadaşlar, pilizdeki üç şeyde. Neyse arkadaşlar. Bugün size göstereceklerim bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz <clears throat> çok sevinirim arkadaşlar. Haydi iyi günler.